Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Yine atölyemde bir gün geçiriyorum ve bugün de raflar yapmaya başladım. Ee, sizin de bana daha önceden sormuş olduğunuz kitaplık, raf gibi şeyler yapar mısın demiştiniz bana. Bunlara bir örnek olacak bir raf sistemi yapacağım bugün. Bu rafları yaparken de beşe beş çam ağaçları. Onun dışında yine burada kerestelerim, tahtalarım var. Bunları istediğiniz boyutlarda kullanabilirsiniz. otuz santim genişliğinde de yapabilirsiniz. kırk da olabilir. Böyle benim gibi yirmi de olabilir. Ben yirmi kullanacağım. Üzerine küçük küçük boyalar, aparatları falan koymak için yapacağım bu rafları. Ama yapmış olduğum rafları iki versiyonlu olarak kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi duvara monte ederek kullanabilirsiniz. Ya da benim atölyede yapmış olduğum gibi kırk beş derece kesimli şeritler üzerine arkasına kırk beş derece kesimli başka bir parçayı koyarak asabilirsiniz ve istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Çok fazla yapacağım raf. Size iki versiyonu da göstereceğim. Hem o asmalı olanı hem de vidayla nasıl duvara sabitleyeceğimizi göstereceğim. Yapacağımız şey çok basit aslında. Bunun için bize gerekli olan aletler bir tane testere, bir çekiç ve bir ıskarpela yeterli olacaktır. Onun dışında vidalamaları yapabilmek için ve duvarlara delikleri açabilmek için matkabınız olması yeterli arkadaşlar. Sadece bu aletleri kullanarak bu rafları rahat bir şekilde yapabiliriz. Bir de zımpara işi var bütün bu rafların. Tabii ki onları yaparken de bir zımpara makinesi ya da elle yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ama basic olarak düşündüğümüzde çekiç, ıskarpela, testere ve duvara vidalamaları yapabilmek için matkaba ihtiyacımız var. Dediğim gibi zımparalamayı elle yaparsanız. Bu arada ben yaklaşık iki haftadır hastayım. Şu herkesin başına musallat olan o virüs bana da galiba musallat oldu. Sesim gitti. Mikrofon kullanmıyorum. Mikrofon kullanmamamın sebebi çok hırıltı geliyor arkadaşlar konuşurken mikrofondan size. O yüzden de ben e, kullanmak istemedim mikrofon. Bununla yetinelim diye. Sesim çok aşağıdan geliyor, farkındayım. Ama idare edecektir diye düşünüyorum. Birkaç video sonra düzelirim diye umuyorum. Bir süre böyle olacak herhalde. Herkes öyleymiş. on beş yirmi günde falan geçiyormuş anca. Şimdi ben ufaktan çalışmaya başlayayım. Bu aletlerle nasıl yapacağımı size göstereceğim. Siz de elinizde böyle testereler ve çekiçler varsa bunlarla yapabilin diye. Gerisini gönye testeremde hızlı hızlı yapacağım. Çünkü çok fazla raf yapacağım ben bugün. O yüzden de hızlandırmam gerekiyor işi. Şöyle yapalım. Ben kamerayı yakın çekime alayım. İlk şeyleri anlatarak size keseyim. Olması gerekeni göstereyim. Ondan sonra diğer işlemleri yapmaya ben devam edeyim. Elimde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde beşe beş çam ağaçları var. Bunlardan bir tanesiyle başlayalım istiyorum. Bu arada bu rafları yaparken uzunluğuna göre yapacağım bu kaidelerden iki tane de kullanabilirsiniz ya da kısaysa raf tek bir tane kullanarak üstüne rafları tamamen yerleştirebilirsiniz. Bunlar elimdeki kısa parçalar, burayı yaparken kalan parçalar. Bunlardan ikili raflar yapacağım ben. Daha sonrasında büyüklerini yapmaya başlayacağım. Şimdi sadece şu parçayla başlayalım. Öncelikle raf aralıklarının kaç santim olacağına karar vereceğiz. Bu arada buna karar verirken Elimizdeki raflarımızın yanlarının kalınlığını da hesaba katmamız gerekiyor. Örneğin yirmi santimde bir eğer olacaksa bu raf aralıkları, biz bu üç santim kalınlığında olan raf için buraya yirmi üç santime gitmemiz gerekiyor ki bu rafı araya koyduğumuz zaman boşluğumuz yirmi santim kalabilsin. Üst tarafta ve alt taraftaki boşluklarla çok bir sıkıntı yok ama genel olarak hepsini bir yapabilmek için şöyle bir bunu altmış santimde bir tutalım. Bir de bakalım diğer ağaçlarımız da altmış santimde mi? Evet, bunlar da altmış santimi kurtarıyor. Şimdi bir burada bir burada rafım olacak ve yan kısımlarını da şöyle çapraz bir şekilde keserek dekoratif bir görüntü vereceğim. Bu çizdiğimiz kısımlara raflar oturacağı için buraları düz bir şekilde elinizdeki herhangi bir şeyle çizin, işaretleyin, tam dik olsun. Ardından da elimizdeki rafların kalınlığı kadar bir çizgi daha atacağız. Şöyle göstereyim. Buraya sıfırlıyorum buna ve çizgimi attım. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Bu kısmı boş bırakacağız. Yani testereyle kesip bu arayı çıkartacağız. Bu arayı çıkartırken de nereye kadar ineceğine bakarsak şu dipte en az iki santimlik bir yer bırakmanızı tavsiye ediyorum. Burası bu iki santimlik kısım bizim derinliğimiz olacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan da iki santim bırakıyorum. Evet. Burası bizim derinliğimiz ve çıkacak olan parça burada. Şimdi yaptığımız şey dediğim gibi çok basit. Bu parçayı testere yardımıyla o derinliğe kadar, bu görmüş olduğunuz derinliğe kadar kesiyorum. Bir buradan, bir de buradan kesip ortasını çıkartacağız. Aynı şekilde bu tarafı da kesiyoruz. Evet, bu kesim işlemi bitti. Bakıyorum tam yerlerine gelmiş. Şurayı birazcık daha açsam iyi olacak. Şimdi yapacağım şey ise bu araları çıkarmak. Bunu çıkarmak da çok basit. Özellikle çam gibi ağaçlarda çok basit. Şöyle ıskarpelamı koyuyorum araya. Tam çizgiye. Bir kere vuruyorum ama çok fazla sert vurmayın. Birazcık daha indim, zaten kendisini attı.
Burası tamam. Bu arayı da çıkartıyoruz şimdi. Zaten direkt çıktı. Bu kesimleri önceden yaptığımız için o ölçüde çıkıyor. Şimdi buradan da aynı şekilde vuracağım ve oraları da alacağım. Evet. İçeride kalan kısmı da tekrardan ıskarpela yardımıyla şöyle yontarak çıkartıyorum. İstediğimiz derinliğe gelene kadar ve buradaki bu kalıntılar gidene kadar ıskarpela ile o aşağıyı düzeltiyorum. Evet, burayı açtık ve kontrol ediyorum giriyor mu? Tam olarak giriyor. Şimdi arkadaşlar bunu dediğim gibi iki şekilde monte edebiliyoruz. Bir tanesi benim daha önceden duvarıma yapmış olduğum, atölyenin duvarına yapmış olduğum kırk beş derece açılı kesimlerden oluşan tahtalar var. Onlara monte edebilmek için şöyle yine karşılığı olan kırk beş derecelik bir parçayı buna sabitleyip daha sonrasında istediğim yere asabiliyorum. İkinci yöntemse tam orta kısmından bir delik açıp bu delikten vidayla duvara vidalayabiliyorum. Tabii ki buradan vidalarken bir şeye de dikkat etmemiz gerekiyor. Vidanın başını da aynı şekilde ahşabın içine gömmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için de matkap ucuyla delik açtıktan sonra vidanın başının kalınlığında bir başka matkap ucuyla o deliğin etrafını tekrardan delmemiz gerekiyor. Çok ufak delmeniz yeterli. Vidanın başının gömüleceği kadar bir şey yaptığımızda işimizi görecektir. Aksi takdirde vidanın başı dışarıda kalacağı için ahşabı yerleştirdiğimizde, rafları yerleştirdiğimizde boşluk olacaktır o arada. Vidaya denk gelecektir. Bu da rafın biraz önde kalmasına ve sallanmasına sebep oluyor. Bu şekilde monte ettiğimde araya yaptığım bir tane var. Onu size göstereyim hemen. Vidaları işte görmüş olduğunuz gibi tam ortalarından ahşabın içine gömerek oraya yerleştirdim. Ve bu kısma raflarımı yerleştirdiğimde vida da kayboluyor. Şöyle göstereyim. Rafı yerleştirdiğim zaman gayet stabil bir şekilde burada duruyor. İstediğim kadar rafı koyabiliyorum buraya. Burası da söylemiş olduğum parçaları koyduğum yer. kırk beş derece açıları var buradaki ağaçların ve demin göstermiş olduğum gibi buraya yapacağım raflara da böyle açılı parçalar koyduğumda istediğim yere direkt takabiliyorum bunları ve istediğim ölçüde de hareket ettirebiliyorum. Şuna örnek verirsem kısa raflar için burayı kullanabilirim tek olarak, ama uzun bir raf kullanacaksam yine o tarafta da bir tane var. Onunla ikisini birleştirerek kullanmam gerekiyor. Şöyle bir formatta kullanmam gerekiyor. Tabii ki bunların hepsi tertemiz bir hale getirilecek, zımparaları yapılacak. İstediğim yere de istediğimin de yerleştirebiliyorum böylelikle. Ve farklı formatlarda bir sürü şekilde kullanabiliyorum bu rafları. Şimdi ben diğerlerini yapmaya başlayayım hızlı hızlı. Hepsini bitireyim, zımparalarını yapayım, temizliğini yapayım. Daha sonra videonun sonunda görüşürüz tekrar.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi raflar bitti ve sizin de görebilmeniz için bu tarafa yerleştirdim hepsini. Ben bunları bu şekilde kullanmayacağım tabii ki. Ayrı ayrı yerlerde ihtiyacıma göre yerleştirip kullanacağım. Ama siz tek duvar içinde bunu yapabilirsiniz. Farklı farklı kombinasyonlar gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü yerlerinden çıkması gayet kolay. İsterseniz uzunlukları değişken bir şekilde kullanabiliyoruz. Tabii ki bunları yaparken çizgilerin eşit olmasına dikkat etmemiz gerekiyor ki her rafı her yere istediğimiz gibi koyabilelim. Kesimlerini yapıp temizliklerini yaptıktan sonra tik yağ uyguladım arkadaşlar üstlerine. Tik yağının kurumasını bekliyorum. Daha hala yaş ve sanırım bir on saat sonra falan koyacak. O zaman zaten bunları düzenleyip istediğim gibi istediğim yerlere koyup aletleri falan üstüne koymaya başlayacağım. Bu arada ilerleyen videolarda ayaklı kitaplıklar, doğal görünümlü kitaplıklar, raflar falan da yapacağım. Onları da bu raf sistemlerine, kitaplık sistemlerine alternatif olarak sizlerle paylaşacağım. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.